Kriptocular, başka bir videoya hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir arkadaşım var, Fefe, aynı zamanda çok çok iyi bir analist. Boğa piyasasının sonunu aslında o tahmin etmişti. Bu kanalda Bitcoin fiyatının 50 sembol hareketli ortalamanın altına düşmesi halinde ne yazık ki iyi görünmeyeceğini söylüyorduk. Fefe de boğa piyasasının 17 Ekim'de biteceğini tahmin etmişti. Bu tweet'i yüzünden özellikle Ren'den çok tepki aldı. Ama büyük bir tartışma vardı ve o kazandı. Fefe'yi piyasalarda sırada ne olacağını anlatması için çağırmak istedim. Ve seni ağırlamaktan çok heyecanlıyım kardeşim. Nasıl gidiyor?
Evet abi, nasılsın? İyi, iyi, iyi. Evet, çok fazla tepki oldu. Reni amman komik oldu. Evet, çok fazla tepki, tartışma ve benzeri şeyler yaşandı. Ama piyasanın nasıl devam edeceğini hep birlikte göreceğiz. Ama şu ana kadar 17 Ekim'de söylediklerimin yavaş yavaş gerçekleşmekte olduğu görülüyor.
Pekala, sözü sana bırakmak istiyorum. Eğer Fefe'nin harika kanalına göz atmak isterseniz linkini aşağıdaki açıklamaya bırakacağım. Fefe, bize bu tweet'i açıklar mısın? Boğa piyasasının neden sona erdiğini düşündüğüne dair makro perspektifini bize anlatır mısın?
Evet, yani eğer asıl tweet'e bakarsanız burada ben hep çıkış sebebimin 2016'dan beri buradayım, değil mi? Yani 2017'yi, 2021'i yaşadım ve o iki dönemde de farklı sebeplerden dolayı çok yıprandım. Ve kendime dedim ki batmamın en büyük nedeni grafiğe odaklanmamamdı. Grafik bize her zaman hikayeyi anlatır haberleri duymadan önce, bir şey olmadan önce. Ve böylece bu çok benzer bir durum. Bu Japonya faiz artırımı ve her neyseyle piyasanın bir gecede mahvolması ve insanların nedenini bulmaya çalışması. Ve ben bunu paylaştım ve bu piyasa değil, sensin. Bu aynı şey, bunu grafikte görebilirsin. Bir şey olduğunda ve sonra haberler çıktığında. Neyse, burada söylediğim şey boğa piyasasının sonunu ilan etmem için katalizör, yani %70'lik bir düzeltme. Bu ister 3 ay, 5 ay, 6 ay sürsün.
En baştan.
Evet, aynen öyle. Çünkü çoğu coin'de, Bitcoin'de değil ama günlük kapanışın altında olduğumuz için ve size toplam piyasa değerini de gösterebilirim. Ama bence insanların Bitcoin grafiğini anlaması çok daha kolay ve size çok basit bir model göstermek istiyorum. Bu arada AMD deniyor. AMD birikim, manipülasyon ve sonra dağıtım. Genellikle piyasada dalgalanma yaşanır. Bu Bitcoin'in günlük grafiği 25 Eylül değil mi? Bir tür dalgalanma var ve bu bir süredir devam ediyor. Yani 42 gün boyunca dalgalanma yaşandı. Ve bu dalgalanmadan sonra Bitcoin yeni bir zirve yaptı. Yani burada görüyorsunuz, burada bir kapanışın üstünde. Bitcoin tüm zamanların yeni bir zirvesini yaptı. Ama devam etmek yerine bekleyeceğiniz gibi sadece tersine döndü ve hemen kapandı.
Hemen, yani grafiğe bakarsanız ertesi gün değildi ama grafiğe bakarsanız bu aslında ters bir E, ters bir V şekliydi ve yeni zirveyi oluşturan önceki en düşük seviyenin altında anında bir kapanıştı. Ve bu benim için piyasanın bittiğine dair çok net bir göstergeydi. Bir geri çekilme bekledim ve 110 bin dolar civarında çıktım. Çoğunu sattım, çok Bitcoin satmadım ama diğer her şeyi, tüm altcoin'lerimi, tüm riskli pozisyonlarımı ne varsa sattım. Bitcoin o zamandan beri %30 düştü. Solana, Ethereum ve diğer tokenlar %50-60 düştü. Ama çok önemli bir şey var ki nasıl bildiğimi ve neden düşündüğümü boş verin. Bitcoin ve toplamdaki günlük grafikteki bu desen tarihte sadece bir kez ya da aslında iki kez olacak, 2017 zirvesinde ve 2021 zirvesinde. Yani aynı desenin her iki seferde de tekrarlandığını görürsünüz. Hem Nisan-Mayıs'taki zirvede hem de 2021 boğa piyasasında Kasım'daki zirvede. Yani çok benzer bir durum görüyorsunuz. Burada birikim var, yeni bir zirve, ani bir geri dönüş, biraz geri çekilme. Ve buradan Bitcoin %50 düştü. Burada da aynı durum. Yaklaşık 30 gün dalgalanma, yeni bir zirve noktası, ani bir geri dönüş ve o zamandan beri Bitcoin %70 düştü. Şimdi söylüyorum, uzun zamandır söylüyorum ki Bitcoin'in ayrıştığını düşünüyorum. Umarım Bitcoin bir daha %70 düşmez. Büyük bir aşırı ekonomik kriz yaşamadığımız sürece. Bitcoin büyük ihtimalle ayrışıyor. Bitcoin'de dibi 70, belki 75 bin dolar civarında görüyorum. Fakat tokenların çoğunun toplam piyasa değeriyle birlikte büyük bir %50-70 düzeltme yaşayacağını düşünüyorum. Yani %40-60'lık bir düzeltme. Buraya bakarsanız yaklaşık %35 düşüşteyiz. Bunu aslında Temmuz'da paylaşmıştım ve Kasım ya da Aralık'ta toplam piyasa değerinin %40-60'ı kadar bir zirve göreceğimizi söylemiştim. Ve işte neredeyse oradayız şimdi. Ekim'de zirve yaptık. Bu biraz erken oldu ama toplam piyasa değeri %36 düzeltme gördü. Sonrasında bence %40-50 civarı daha düşüş var ve muhtemelen dip orası olacak. 2026 için çok iyimserim.
Vay be. Çok sağ ol abi.
Bununla ilgili birkaç sorum var. Yani Bitcoin'in fiyatı artık ayrışıyor dediniz. Yani Bitcoin'in 4 yıllık 4 yıllık yarılanma döngülerine bakarsanız o zaman her döngüde Bitcoin'in dibinden zirvesine kadar geçmiş 3 döngüde hep 1064 gün oldu esasen. Yani 4 yıllık döngüleri zamanlama açısından harika oynuyorsunuz. Tamam, belki öforik zirveler farklı ama zirvenin zamanlaması hep mükemmeldi ve getirilerin azaldığını biliyoruz. Bu yüzden Bitcoin her döngüde daha az yükseliyor. Ama sabit kalan tek şey değer kaybının miktarıdır. Yani her zaman %70 ila %80'lik bir düşüş görüyoruz. Pause. Şimdi bir ayrışma olduğundan bahsettin. Bunun neden böyle olduğunu ve özellikle 75K'nın dip olacağını neden düşündüğünü öğrenmek isterim.
Artık 4 yıllık döngülere inanmıyorum. İnanmama sebebim şu ki, çünkü bakarsanız az önce gösteriyordum. Solana Eylül'den beri %52 düşüşte. Yani Bitcoin'e kıyasla yani %50'si şart ve bu tekrar döndüğümüzdeki tartışmaydı. Hani bunun sadece bir düzeltme dersin ama 2 ayda sermayemde %50-60'lık bir kayıp düzeltme değil. Biliyorsun bu
Piyasa kötü.
Tanım gereği ayı piyasası herhangi bir varlıkta %20 düşüş demektir. Açıkçası kripto büyük dalgalanmalar görüyoruz ama bu bir düzeltme değil. Çok net olalım, bu sürecek, belki daha da düşecek. 4 yıllık döngülere inanmamamın sebebi Bitcoin'in şu anki kabul seviyesine o zamanlar ulaşmamış olmasıdır.
Aynen.
Hazine şirketlerine, genel hissiyata, ETF'lere, hükümetlere bakabiliriz. O kadar çok taraf var ki eğer Bitcoin buradan %70 düşerse bence bu Bitcoin'in genel halk nezdinde inanılmaz bir güven kaybetmesine neden olur. Trump'tan, hükümetlerden, hatta Saylor'dan bahsedebiliriz. Biliyorsun eğer Bitcoin %70, 80 düşseydi çok ciddi bir sorunu olurdu. Bu yüzden bu sefer böyle olacağını sanmıyorum ama bu kriptonun kendisinin düşemeyeceği anlamına gelmez. Yani olgunlaşmanın gerçekleştiğine inanıyorum. Bitcoin'in S&P, Nasdaq veya Nvidia gibi davranacağına inanıyorum. Yani Bitcoin için daha çok bir teknoloji hissesi ortamı gibi olacak ve altcoin'lerin de kuruşluk hisseler gibi olacağını düşünüyorum. Farklı Hırva o haber yüzünden biraz yükselecek, sonra yapay zeka, sonra da meme coin'ler yükselecek ve sonra bu küçük anlatılar olacak. Ama alt sezona inanmıyorum. 2017, 2021 gibi her şeyin yükseleceğine inanmıyorum. Bir dalgalanma etkisi yok. Bitcoin'e giren paranın ya da ETF'te tutulan coin'lerin bu dejenere yere dalgalanacağını sanmıyorum. Bence insanların gidip oynayıp sonra dağıtacakları bir kumarhane olacak. Bir noktada bir miktar öfori olacağını düşünüyorum. Özellikle de 2026'da gerçekten saygı duyduğum Ben Cowen'ın aksine birçok konuda onunla hemfikirdim. Ta ki 2026'ya kadar hani ayı piyasasına giriyoruz dediği noktaya kadar bunun olacağını sanmıyorum. Bence ikinci çeyrekten itibaren kriptoda ve genel piyasalarda çok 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 büyük bir yükseliş göreceğiz.
Peki nicel gevşeme yüzünden mi olacak yoksa ne ya da teknik bir şeye mi bakıyorsun? Neden 2026 boğa piyasası olacak?
Birçok katalizör. Yine bence şunu da belirtmek isterim ki kimsenin bilmediği bir nokta bu. Ne Ben Cowen bilir ne Michael Saylor bilir. Biz konuşuyoruz ve biz çiplerimizi anladığımız kadarıyla konumlandırıyoruz. Şimdi benim pozisyonum, yani benim duruşum şu ki çok fazla şey oluyor. Birincisi netlik, yani netlik meselesi. Yani yasal çerçevede bir netlik, bir açıklık sağlanacak.
Netlik.
ABD'de. Netlik yasası. Kasım ayında ara seçimler yapılacak. Trump'ın en büyük meselesi egosu. Piyasayı kesinlikle şişirecek. Hiç şüphe yok. Çünkü iktidarda kalmalarının başka yolu yok. 1 Aralık'ta nicel sıkılaşma sona erecek. Bu da insanların bunu para basmakla karıştırması demekten.
Bu nicel tarafsızlık birkaç ay sürecek ya da belki 8, 10, 12 ay bilmiyoruz. Ve sonra nicel gevşeme tarihte her seferinde riskli varlıklarda büyük bir ralliye yol açtı. Yani bu da başka bir şey ve ayrıca ben şuna inanıyorum ki şimdiye kadar gerçek bir boğa piyasası görmedik. Evet, Bitcoin ETS yüzünden, Trump yüzünden daha iyi performans gösterdi ama Bitcoin'in performansına gerçekten bakarsanız buradaki gidişat net olarak negatif. Yani yıllık grafiğe bakarsanız ve Bitcoin'in geçen yıl Aralık ayında nerede olduğuna bakarsanız ve şimdi nerede olduğuna %5 ila 10 düşüşteyiz. Yani bu bir performans değil. Bu anlatı, abartı ve başkan güdümlü genel piyasaya yansımayan bir piyasa hamlesiydi. Bu yüzden likidite enjeksiyonlarının kenarda bekleyen 7 trilyon dolar var. JP'yi unutmayın. Jerome Powell Fed Başkanı Mayıs'ta gidecek. Bu garanti. Güvercin bir Fed Başkanı'nın atanacağı garanti. Faizleri %50 indirecek. Çünkü Trump bunun olması için her şeyi ayarlayacak. 7 trilyon dolar kenarda konuşlandırılmayı bekliyor. Şu an %4 getiriyor. Hareket etmeleri gerekmiyor ama 1,5'a düştüğünde farklı yollar arayacaklar. Ve her şeyin hazine şirketleriyle uyumlu olması hükümetler için birikimle birleşince 2026'nın ikinci çeyreğinden dördüncü çeyreğine kadar çok çok boğa piyasası beklediğimizi düşünüyorum.
Harika. Peki Fefe, bunun için çok teşekkür ederim ve seni bırakmadan önce Bitcoin için daha kısa vadede ne olacağını düşündüğünü öğrenmek isterim. Açıkçası dip 80.500 dolarda oluştu. Şu anda 86.000 civarında seyrediyoruz. Bitcoin'in o dipleri tekrar ziyaret edeceğini düşünüyor musun? Belki çift dip gibi bir şey mi oluşturacak yoksa şimdi yükselecek miyiz? Çok kısa vade için tahminin nedir?
Ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama bu röportaja başlarken sen de
Bugün çıkacak. Bugün çıkacak.
Evet. Tamam, bugün videoyu yayınladım. Başlığı kriptoda dip geldi idi. Kelimenin tam anlamıyla videomun başlığı buydu ve bu her zaman yanıltıcıdır. Çünkü sen de bilirsin, birçok insan başlığı okur sonra.
Tamam, şimdi uzun pozisyon açalım.
Evet, aynen öyle. Başlığı okudum. Neyin ne olduğunu biliyorum. Maalesef o zaman iyi haberle başlayayım. Çünkü ayı piyasasıyla kötü haberlerle başlamıştık. İyi haber şu ki buna bakıp günlük grafiği açtığımda ve buradaki talep bölgesini çizdiğimde ki bu aslında Bitcoin'deki bu devasa yükselişle sonuçlanan emir bloğu, yani oradayız. Yani zaten geri dönüş bölgesindeyiz. Bence de öyle. Bu yüzden 73 bin ila 85 bin arasında bir geri dönüş görmeliyiz. Yani buralarda bir yerde. Daha düşük bir zaman diliminde daha yüksek bir tepe var. Çok basit bir stratejim var. Temel olarak piyasa yapısı değişimleri arıyorum. Yani grafikte bir dönüş arıyorum. Piyasa modeli böyle aşağı gelirken bir dönüş arıyorum. Daha düşük bir dip aramak yerine daha yüksek bir tepe arıyorum. Ve sonra bir geri dönüş olduğunu teyit ediyorum. Daha fazlası var ama bunlar temeller. Ve buradaki saatlik grafiğe bakarsam hem Bitcoin'de hem de toplam piyasa değerinde bir piyasa yapısı değişimi var. Bu da bir yükselişimiz olduğunu gösterir. Şimdi kötü haber şu ki bu grafiğe bakarsam burada uzun pozisyonda olan herkes, uzun vadeli bir yatırımcı değilseniz ne yaptığınızı bilmiyorum. Sanki mükemmel bir alım fırsatı gibi.
Her gün Bitcoin alıyorum. Yatırımcı olarak biriktiriyorum. Bir tüccar olarak bu grafikte uzun pozisyon açmak saçma. Çünkü sadece düşüş var. Bu yüzden bir tür geri dönüşe ihtiyacın var ve bu sadece 107 bin dolarda olurdu. Belki çok geç olduğunu düşünüyorsun ama değil. Çünkü şu an olan şeyin çok ama çok iyi bir örneği. Sen de bir toplulukta olduğunu söylemiştin. Daha yeni paylaştım. 4 saatliğin reddedeceğini düşünüyorum. Neden mi? Çok basit. Bu grafiğe bakıyorsun ve diyorsun ki bu bir kırılmaya yol açan seviyeydi. Bu seviyeye geri çekildiğimizde ve bir geri dönüş sinyali gösterdiğimizde ki bu 15 dakikalık daha düşük bir dip, bunu burada açıkça görüyorsun. Kısa pozisyon açarsın. Çok basit. Duygusal bir trader değilim. Dönüş görürsem shortlarım. Ve şunu da unutmayın ki önümüzdeki 30-90 gün içinde gelecek her yükseliş sizi tuzağa düşürmek içindir. Her bir yükseliş. Yani burada bir rahatlama rallisi yaşayabileceğimize inanıyorum. Uzun pozisyon almaktan korktuğumu anlatıyordum. Risk ödül açısından mantıklı değil. Bu 95 bin dolara gitse bile ki gideceğini sanıyorum. Şimdi Bitcoin'in ralliye başlayıp %10'luk bir hareket yapma potansiyeli çok yüksek. Ama risk getiri dengesi basitçe yok. Çok belirsizlik var ve hiç mantıklı değil. Dipten yakalayıp buradan long pozisyon almaktansa 95 binden 100 bin dolara short pozisyon almayı tercih ederim. Ayrıca bir önemli şey daha ve sonra ve sonra ve sonra Şununla bitireyim. Genel S&P ve Nasdaq gibi piyasalarda büyük bir çöküş yaşanması gerektiğine inanıyorum. Bence en az %10-15'lik bir düşüş olmalı ki 2026'nın ikinci çeyreğine girerken 7 trilyon doları ve faiz indirimlerini tekrar konumlandırabilsinler. Bu yüzden bir piyasa çöküşü olması gerektiğini düşünüyorum. Kripto piyasalarının biraz yükselip 100 bin dolar civarı Bitcoin'e çıkması mantıklı. Herkesin olacağına inandığı ve oradan %30 daha düzeltme yaparak 775 bin dolara düşmesi. Bence bu izlenecek yol haritası olurdu. Sonra da günü gününe takip edip nasıl gittiğini görmemiz gerekir.
Ve ben buna katılıyorum. Bence kesinlikle 200 günlük hareketli ortalamaya doğru bir hareket göreceğiz. Yani her döngüde bunu yaptık. Ve oradan sonra ciddi bir reddedilme de bekliyorum. Fefe kardeşim, seni kanalda ağırlamak bir keyifti. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Fefe'nin harika analizini görmek isterseniz TA'sını paylaştığı 100x Club kanalına gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederim abi katıldığın için. Çok keyifliydi.
Dostum, yaptıklarını seviyorum. Seni gerçekten beğendiğimi biliyorsun. Konferanslarda falan her zaman görüşüyoruz. Beni davet etmeni gerçekten takdir ediyorum. Topluluğunla yaptıklarını seviyorum. Sana ve hayranlarına çok sevgiler her şey için. Umarım yakında görüşürüz. En azından bu aralıkta değil ama kesinlikle gelecek yıl.
%100 kanka. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğen tuşuna ezin ve abone olun. İşlem yapmak isterseniz açıklamada WEEX, PIONEX ve CoinFlare için harika bonuslu linkler var. Arkadaşlar, çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.